Selamünaleyküm arkadaşlar. İşten geldim. Birazcık incir ağacına çıktım. Bakın arkadaşlar, şu iki dal kaldı. Komşular burada istemedi. Sadece iki tane küçük dal kaldı. dört beş tane dal vardı. Bakın şöyle daha toplayamadığım var. Bir poşete yakın incir çıktı bakın arkadaşlar. Ne kadar bereketli. Küçük, tam böyle özellik lezzetli. Evet. Bahçemden de size son durumları çekeyim. Tavuklar içeriye girdi biraz akşam olduğu için. Bazı üzümler gölgede oldu kaldığı için onlar yeşil devam oluyor. Devam ediyor. Şöyle size sabah karardı ama bu da limonum. Bakın. Bu şekilde çiçeklerim akşam sefalar açtı. Uyku çiçeklerimiz bu şekilde. Böyle çilli begonyalarımız. Bakın. Bunlar da kına çiçeklerimiz. Bu kocaman oldu bu kına çiçeği. Daha açmadı. Böyle. Burada da başka bir cins üzümümüz var. Bunlar da olgunlaşıyor. Şu şekilde. Burada bakın mum çiçeğim bayağı bir filiz verdi. Burada ahtapot çiçeğim var. Zıpçık çiçeği, yine bir tane de mum çiçeği. Burada böyle. Burada güllerim var. Burada bir tane meleklerin borazanı var. Bu şekilde. Burada yeni dünyam var. Ve burada sardunyalarım ve küçük çiçeklerim var. Burada bir ortanca. Bakın inşaat devam ediyor. Burada da birkaç tane çiçeğim var. Bir sarmaşığım var. Bir tane dibinde şeftali çıktı. Burada çok güzel bu sene açtı. Zakumlarım var. Burada bir dutum var. Hemen altında bir iğde var. Burada bir tane yeni dünya var. Bu şekilde böyle. Şu elimin ucundaki inşaatlar bitti hemen hemen. Tek karşı tarafımızda kaldı. Oranın toprağı biraz sarı, sarı topraklı bahçeye attım. Bakın bizim bu duvar yıkıldı buradan. Açıldı böyle komple. Bu şekilde. Borazanım da çok güzel açtı. Bakın burada da var. Şöyle. Burada da biraz üzümler var. Bakın. Bunlar da daha oluyor.
Burada melisalarım var. Daha küçükler. Burada orta şey e, birkaç tane kaktüsüm var. Leş kaktüsü var. Burada Paskalya yılbaşı tarzı çiçeklerim var. Bir tane de şey yetiştiriyorum. Hmm. E, altın çilek bu şekilde. Burada da orman eğrelti otu mu? Eğrelti otu diyorlar. Bu da, bu da yine ormanlı. Orman çiçeği. Burada kurdele çiçeğim var. Aşk merdiveni ve sardunyalar. Bu da şey e, sosyete sarımsağı. Burada yine bir zambağım var. Evet, burada da şey büyüyor. Böğürtlenimiz büyüyor. Bu şekilde. Karanlık oldu. Burada bayağı bir üzüm var ama yani şey o karanlık oldu. Bak burada kedi var. Yaseminimiz güzel formda. Bakın bu şeyin içinde bir sürü şey var ama ee, üzüm var. Ara ara bakın. Bu şekilde böyle. Narımızda bir tane var bu sene arkadaşlar. Bu, bu şeyimiz de bu sene çok açtı. Zakumumuz. Burada yine bir tane mor salkımımız var. Şöyle şeyleri ee, aldım marketlerden. Soğanları onu ek, onları ektim tavuklar için. Burada da bir tane büyük ağaç şeyimiz vardı. Hurmamız vardı, küçük hurma. Onu kesmek zorunda kaldım. Komşular istemiyor. Narlardan biraz budama yaptım. Bakın. Bu sene üzümlerimiz çok güzel. Ama biz gidiyoruz. Bakın. Şuraya bakın ne kadar güzel tutmuşlar. Burada bir tane mandalinam var. Bakın böyle yine devam ediyor. Nar da şu altta arkadaşlar. Tam şu elimin. Tam şurada. Gündüz olsaydı gözükür, bir tane nar tutmuş. Bu taraflarda yok bu sene. Küstü. Bir sene, bir önceki sene çok güzel yapmıştı. Bakın incirimiz de orada. Tavuklarımız yerine girdi. Evet arkadaşlar, yukkalarımız da bu şekilde.
Bakın iki tane de bugün yumurtamız var. Bir tanesini alırken biraz kırdım. Böyle arkadaşlar. Şimdi fındık için gideceğiz. Bakalım çiçeklerimiz gelince nasıl olacak. Çok susuyorlar. Bol bol su veriyoruz ama İnşallah buralar yağışlı geçer arkadaşlar. Kurumazlar. Bahçeden girişi de kapattılar ya, kimseye de şimdi şey yapamıyoruz. Anahtar var ama komşumuz da. Yani şimdi her gün yani bu soldukça bunları takip etmek gerekiyor. Bizim gibi kimse tabii şey yapamaz. Bakın limonumuza. Bayağı büyük bir limon maşallah. on tane yakın var arkadaşlar. Bakın burada da var. Böyle işte. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneler tamamen ücretsiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.